Merhabalar. Elmaslar, aşk, statü ve zenginliğin göstergesi. Peki hepsi bir yalansa, aslında elmasların gerçekte hiçbir değeri yoksa? Hepimizin algısında elmaslar nadir olarak görülür. Ancak gerçek şu ki elmas endüstrisi 100 yıldan fazla süredir ciddi oranda manipüle edilmiştir. De Beers adlı şirket hala bugün bile elmas endüstrisinin büyük bir bölümünü kontrol altında tutuyor ve elmas arzını kasıtlı olarak sınırlayarak bunların nadir olduğu izlenimini yaratmaya çalışıyorlar. Bununla beraber elmasın evlilik yüzüklerine standart haline gelmesi de yine aynı şirketin pazarlama stratejisi sonucunda ortaya çıkmıştır. Her ne kadar doğal elmaslar yerin çok altında bulunsalar da nadir olmaktan da bir o kadar uzaklar. Doğal elmaslar bile nadir değilken günümüzde piyasada bulunan çoğu elmas laboratuvarlarda gayet düşük maliyetlere üretiliyor ve bu sentetik elmasları doğal elmaslardan ayırt etmek çok zor. Peki elmaslar neden değerlidir? Daha önce bahsettiğim gibi elmasın değeri onun nadir bir taş olmasından gelmez. Elmasın değeri yoğun bir pazarlama ve sosyal baskının sonucudur. De Beers'ın "elmas sonsuzdur" sloganlı pazarlama stratejisi elması evlilik ve aşk gibi konseptlerle birleştirmiş ve evlilik için elmas yüzük satın almak sosyal norm haline gelmiştir. Elmastan çok daha güzel ve parlak olan diğer doğal taşlar elmastan çok daha ucuza satın alınabilir olmasına rağmen onlar aynı sosyal mesajı veremediği için rağbet görmezler. Bütün bunların en can alıcı noktası ise mücevhercinin kapısından çıktığınız anda elmasın değerini tamamen yitirecek olmasıdır. Altın veya gümüş gibi gerçekten değerli madenleri satın aldığınız fiyatın çok yakınına tekrardan satabilirsiniz. Ancak ikinci el bir elması satın aldığınızın çok daha düşük bir ücretine elden çıkarabilirseniz şanslısınız. Sonuç olarak elmasın değeri taşın kendisinde değil, anlatılan hikayesindedir. Bir dahaki sefere pahalı bir elmas yüzük gördüğünüzde unutmayın. Onu değerli yapan nadirliği değil, size satılan hikayedir.